Türk otomotiv endüstrisi iki bin yirmi üçte bir önceki yıla göre yüzde on üç artışla otuz beş milyar dolar dış satım rakamına ulaşarak tüm zamanların ihracat rekorunu kırdı. Geçen yılı ülke ihracatın lideri olarak tamamlayan sektörün payı yüzde on beş nokta sekiz oldu. Sektör Aralık ayında ise iki bin yirmi ikinin aynı dönemine göre artarak üç milyar yüz yetmiş altı milyon dolar ihracatta yine ilk sırada yer almıştı. Otomotiv sektörünün dış satımında geçen yıl en büyük ürün grubu olan tedarik endüstrisinin ihracatı bir önceki seneye göre yüzde dokuz artarak on dört milyar yüz elli dört milyon dolar, tüm otomotiv ihracatından aldığı paysa yüzde kırk nokta dört oldu. Sektörün en büyük pazarı olan Almanya'ya iki bin yirmi üç yılında da yüzde on bir artışla dört milyar sekiz yüz elli dört milyon dolarlık ürün gönderildi.